Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Videomuza geçmeden beğeni ve yorumlarınızı eksik etmediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim diyorum ve kıymetli dostlar, bileceğiniz üzere Ramazan bayramına çok yaklaştık. Şimdiden bayramınızı en içten dileklerimle kutladığımı belirtiyorum. Bugünkü ilk konu başlığımıza geldiğimizde hep birlikte bir sürpriz bir gelişmeye gideceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Kim Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi? Sayın Ersin Tatar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar özellikle Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le temaslarda bulunmak için ABD'ye gitmişti. Ersin Tatar Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken çok sürpriz bir isim telefonla aradı. O sürpriz isim özellikle şu son dönemde aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik çok büyük adımlar atan, çok büyük atılımlar gerçekleştiren ülkenin Cumhurbaşkanıydı. Bizim de çok sevip saydığımız bir isim. Sayın İlham Aliyev Ersin Tatar'ı aradı Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken Ersin Tatar. İsterseniz detaylar bir karşımıza gelsin. Kardeş neler söylemiş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hep birlikte öğrenelim. Temaslarda bulunmak için Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile telefon görüşmesi yaptı. Cumhurbaşkanı Tatar verdiği direktif doğrultusunda Azerbaycan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentolar Arası Dostluk Grubu kurulmasından dolayı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Tatar, Cumhurbaşkanı Aliyev'in daveti üzerine Temmuz ayında Şuşa'yı ziyaret gerçekleştireceğini dile getirdi. ABD temasları ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ile yaptığı görüşmeyle ilgili Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ile görüşen Cumhurbaşkanı Tatar, Kıbrıs'ta iki devletli işbirliğine dayalı bir anlaşma istedikleri ve geri dönüş olmayacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Aliyev de konuşmasında en doğrusunun Kıbrıs Türk'ünün kendi devletiyle yoluna devam etmesi olduğunu belirterek Azerbaycan'ın her zaman Kıbrıslı Türk kardeşlerinin yanında olacağını vurguladı. Cumhurbaşkanı Aliyev, Azerbaycan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentolar Arası Dostluk Grubu'nun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yakın bir zamanda ziyaret gerçekleştireceğini kaydetti. İki Cumhurbaşkanı ayrıca Azerbaycan ve Kıbrıs Türk halkının Ramazan bayramlarını kutladı. Zamanlama öyle rastgele seçilmiş bir zaman değildi. Zamanlama manidardı. Ne hikmetse tam da böyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sayın Ersin Tatar'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde tam böyle desteğe ihtiyacının olduğu zamanda belki de mesela Antonio Guterres, işte Rum kesiminin Cumhurbaşkanı, üçü bir arada otururken belki de Sayın Ersin Tatar'ın telefonu tam o esnada çaldı. Tabii yaşanan bu gelişme sonrasında Rumlar, Yunanlılar deyim yerindeyse çılgına döndüler. Mesela Pentapostagma'da bu olaya ilişkin öyle bir başlık atılmıştı ki detaylar bir karşımıza gelsin. Evet kıymetli dostlar, görmüş olacağınız üzere Sayın Aliyev'in özellikle de ABD'de çok kritik temaslarda bulunurken Ersin Tatar'ı araması Yunan medyasına aynen şu şekilde karşılandı. Aliyev Erdoğan'ı memnun etmeye kararlı.
Azeriler sahte devleti tanımaya hazırlanıyorlar diye bir ifade kullanmışlardı. Sayın İlham Aliyev Ersin Tatar'ı Şuşa'ya davet etmiş Temmuz ayında. Olayın güzelliğine bakar mısınız? Şimdi aklıma da şey geldi, hani sosyal medyada bolca muhabbeti döner ya, işte uyumadan önce benim kafada dönen senaryo diye. 82 Kerkük, 83 Musul. Aklıma da şu geldi. Ulan dedim, Rabbim o günleri bize gösterir mi bilmem ama dedim. Hani dedim bir günde dedim Limasol'a, bileceğiniz üzere Güney Kıbrıs kesiminde bulunan Limasol şehrine Sayın Ersin Tatar İlham Aliyev'i bir gezintiye şöyle güzelim bir Haziran akşamında bir davet etse dedim. İnşallah dedim Güney Kıbrıs Rum kesimindeki topraklarımızın da kurtulduğunu bu gözler bir görse dedim, tadından yenmez diye içimden de geçirdim. Ayrıca son olarak şunu belirtmek istiyorum. Buralar benim şahsi fikrim. Kıymetli dostlar, bence Sayın İlham Aliyev özellikle de şu son dönemde fark ettiniz değil mi? Çok yoğun bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti atağı var Azerbaycan'da. Gelişmeleri şu şekilde yorumluyorum. Hani evet diyebilirsiniz kardeşin kardeşe borcum olur diye ama bileceğiniz üzere 2. Karabağ Harekatı'nın sona ermesiyle birlikte Türkiye'nin üst düzey desteğiyle birlikte Karabağ azat edilmişti. Karabağ düşman işgalinden kurtulmuştu. Yıllar süren zulüm bitmişti. Tabii kıymetli dostlar, Karabağ kurtarılmadan önce Azerbaycan temkinli yaklaşıyordu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti meselesine. Nasıl temkinli? Yunanlılar Azerbaycanlı kardeşlerimize diyordu ki işte sen eğer ki Güney Kıbrıs Rum yönetimini bırakıp da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni adada tanırsan resmi bir devlet olarak, o zaman ben de Dağlık Karabağ bölgesini, Ermenilerin işgali altında bulunan Dağlık Karabağ bölgesini tanırım diye sürekli böyle şantaj gerçekleştiriyorlardı, tehdit ediyorlardı Azerbaycan makamlarını. Ama tabii günün sonunda Karabağ azat edilince artık Sayın Aliyev'in de eli rahatladı. Aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıması için hiçbir engel de kalmamış oldu Azerbaycan'ın. Bundan dolayı bu atılan stratejik adımlar önümüzdeki günlerde daha da hız kazanacak. Görün bakın, hatta şu kısa vadede Azerbaycan bizzat Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanırsa bile hiç ama hiç şaşırmayın diyorum ve ikinci konu başlığımıza kıymetli dostlar Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye gideceğiz. Zelenski Ukraynalı basın mensuplarını bizzat Ukrayna'daki bir cephe hattında konuk etti. Kameraların karşısına geçti ve soruları yanıtladı. Özellikle Ukraynalı gazetecilerin Türkiye'ye ilişkin önemli soruları vardı Zelenski'ye. Sizler için röportajı tamamen izledim. Daha sonrasında önemli detayları da kenara köşeye not etmiştim. Zelenski özellikle Türkiye'nin köprü rolü üstlenmesinden, Türkiye'nin Rusya ile yakın ilişkiler gütmesinden dolayı değişik ifadeler kullanmıştı. Türkiye'nin arabuluculuk rolünün birazcık daha sanki askıya alınmasını ister gibi bir düşünce hakimdi. En azından ben öyle anladım açıklamalarından. Detaylar bir karşımıza gelsin. Zelenski neler söylüyor hep birlikte öğrenelim. Dün Zelenski'nin röportajı YouTube'da yayınlanmıştı. Sizler için ben röportajı baştan sona izledim ve bizimle alakalı kısımları not etmiştim. Ama onun öncesinde şunu belirtmek isterim ki Zelenski Ukrayna-Rusya savaşı başladığı andan itibaren belki de ilk kez bu kadar çaresiz, bu kadar olumsuz ifadeler kullanaraktan bir röportaj vermişti. Mesela Zelenski Ukrayna'nın sahadaki son durumunu şu şekilde anlattı.
Saldıracak mühimmatlarının kalmadığını ancak savunmaya yeteceğini belirtti elindeki mühimmatların. Rus hava bombalarına karşı çözüm geliştirmeye çalıştırdıklarını, Ukrayna'nın 25 adet Patriot hava savunma sistemine ihtiyacı olduğunu, Rus istihbaratının Ukrayna'daki seferberlik sürecini sabote ettiğini, son olarak da kredi ve karşılıksız her türlü yardımı kabul edeceklerini belirtmişti Zelenski. Zelenski Türkiye'ye ilişkin demişti ki, Erdoğan arabulucu olmak istiyor ama Türkiye'nin tek başına arabulucu olmasına ihtiyacımız yok. Bizim için barış zirvesinin formatı daha iyi. Türk ortaklar kusura bakmayın ama Türkiye'nin Putin'in politikasını tek başına bastırabileceğini düşünmüyorum. Bizim için çok şey yaptılar ama aynı zamanda Rusya ile ilişkileri de güçlü. Ayrıca Ruslarla kendi ekonomik çıkarları var diye Zelenski dikkat çekici bir ifade kullanmıştı. Ukrayna-Rusya cephesindeki son durum, yani en azından Ukrayna açısından hiç de iç açıcı değil. Ukraynalılar bundan sonraki dönemde artık ABD'de bileceğiniz üzere seçimler var. Yani dönem muhabbet şu. Ruslar şimdiye kadar almış oldukları toprakları hiçbir şekilde vermeyecekler. ABD yönetimi de bunu kabul edecek. Ama Ruslarla örnek veriyorum Kiev'i bir daha kuşatma altına almayacağı veyahut da Ukrayna'nın bundan sonraki süreçte Avrupa Birliği'ne, NATO'ya dahil olup Rusların şu vakte kadar almış olduğu şehirler yanlarına kar kalacak. En azından ABD'de dönen iddialar bile bu şekilde ki zaten Ukrayna Devlet Başkanı da demiş artık savunma modundayız diye. Zelenski Türkiye'nin arabulucu faaliyetlerini birazcık askıya almasını istiyormuş. Bunun sebebi ise Türkiye'nin kendi ülke menfaatleri için hareket etmesiymiş. Ne olacaktık yani Ukrayna Devlet Başkanı kendi ülkesi için, kendi menfaatleri için hareket etmiyor ama bundan garip ne var? Bunu yeni mi fark etti Zelenski? Diyebilirsiniz Ukrayna'da şu son günlerde Türkiye'ye karşı evet olumsuz açıklamalar geliyor belli başlı kafalardan. Zelenski mesela şu açıklaması bence dikkat çekiciydi. Ama kıymetli dostlar mesela dün Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı İletişim Ofisi bir sosyal medya paylaşımı yaptı. Bayraktar TB2'ye övgüler yağdırdı Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı. İsterseniz neler söylemişler karşımıza bir gelsin. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı İletişim Ofisi diyordu ki Bayraktar TB2 hakkında. Bayraktar TB2 Rusya-Ukrayna savaşının tartışmasız en ünlü silahıdır. Bu savaş İHA'sı şarkıların, memlerin, bebek isimlerinin ve hem de Ukrayna'da hem de yurt dışında rekor miktarda bağış toplanmanın yıldızıdır. Bu büyük silah için Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Büyük çaplı savaşın ilk haftalarında Bayraktar Rus konvoyları için tam bir kabustu. Füze saldırıları işgalcilerin Ukrayna şehirlerine ilerlemesine durdurdu ve hatta düşman savaş gemilerini yok etti. Drone Ukrayna ordusu için gerçek bir kurtarıcı oldu diye görmüş olacağınız üzere allı felli, yani Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'nın Twitter X hesabıydı. İnşallah şu paylaşımı Zelenski de görmüştür yani. Tamam, Ukrayna olarak kendi çıkarlarınız olabilir. Türkiye ile öyle içli dışı sürekli olun. Bizim kankamız kardeşimiz olun demiyoruz. Bizim zaten kardeşlerimiz Allah'a şükür var. Bizim onun ihtiyacını hiçbir şekilde gütmüyoruz ama yani Sezar'ın hakkını Sezar'a verin. Kendileri itiraf etmişler. Ben diyorum kıymetli dostlar, bilmiyorum belki iddialı gelebilir. Yorumlarda görüşlerinizi belirtin yine ama Bayraktar TB2 olmasaydı şu an Kiev sokaklarında Rus askerleri, Rus polisleri, Spetsnaz kuvvetleri yani devreye geziyordu. Kimse kusura bakmasın. Adamların başkentini kurtarmışız. Zelenski de diyor ki Türkiye kendi çıkarlarına göre hareket ediyor. Yani keşke batılı ülkeler de en az Türkiye kadar size bir destek verseydi o dönemlerde de bilmiyorum kıymetli dostlar, mevzular iyice karıştı. Yine sizler için takipte olmaya devam edeceğim diyorum ve bugünkü üçüncü konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya haberlerine gelmiş oluyoruz. Yine sizler için birbirinden önemli, birbirinden dikkat çekici gelişmeleri bir güzel derledim. Detaylar bir karşımıza gelsin. Bugün sosyal medyada neler yaşandı hep birlikte öğrenelim. Hazır Ukrayna-Rusya savaş hattına değinmişken sizlerle bugünkü ilk konu başlığımıza geldiğimizde Rusların özellikle de Ukraynalı insansız hava araçlarının, kamikaze insansız hava araçlarının saldırılarına yönelik almış olduğu çağ ötesi, hatta kartları belki de savaş sahasında yeniden dağıtabilecek bir önleme gidiyoruz. Kıymetli dostlar, bu görmüş olduğunuz Ruslara ait bir T-72 B3 model tank. Ruslar bulabildikleri her türlü elektronik harp sistemini bu şekilde yerleştirmişlerdi tanka. Farklı frekanslarda çalışan farklı antenler ile her türlü drone tehditine karşı kendilerince bir önlem almaya çalışmışlardı. Ama kıymetli dostlar, şu görüntüye bir yakınlaşacak olduğumuzda şuna bakar mısınız? Yemin ediyorum ilk gördüm. Ulan dedim koca güzelim tankı dedim hurdacı arabasına çevirmişler. Yani daha neler göreceğiz? Bu gözler daha ne görecek? Gerçekten de akıl alır gibi değil. Ha bilmem savaş sahasında belki de etkili bir yöntemdir ama ben pek zannetmiyorum. Yani bunların kendi işlerinde frekansları dahi birbirlerine karışabilir bu elektronik harp sistemlerinin. Amerika Birleşik Devletleri bir tane YouTuber, artık benim meslektaşım mı dersiniz ne derseniz, ABD'li YouTuber Türkiye'nin kendi yerli ve milli imkanlarıyla üretmiş olduğu adaşım Kaan hakkında konuştu. Eski bir ABD askeri olan Chris, 1,5 milyon abonesi olan sayfasında gerçekten de hani ben videoyu izledim, tarafsız ve çok iyi araştırılmış bir Kaan incelemesi yaptı. Türkiye'nin yerli savaş uçağı bir silahtan daha fazlasıdır ifadesini kullanmıştı. Videodaki ana tema ise ülkelerin özellikle de savunma sanayi ürünlerinde kendi kendine yetebilmesinin çok önemli olduğu yönündeydi. Ama mesela tabii videonun altına binlerce yorum geldi. Şimdi belki de sizler direkt bu videodan sonra oraya gideceksiniz ama çok dikkat çekici yorumlar da vardı. Benim en çok dikkatimi çeken yorum mesela şu olmuştu. Diyordu ki bir tane ABD'li kullanıcı, sanırım insanlar Türkiye'nin yaptığının aslında ne kadar çılgınca olduğunu anlamıyorlar. 5. nesil jete sahip olan diğer ülkeler sadece ABD, Rusya ve Çin gibi süper güçler. Türkiye 4. ülke oldu. Hatta Türk jeti 6. nesil jetlerde bulunması gereken özelliklere zaten sahip. Bu da onu daha ileri teknolojiye sahip ilk 5,5 nesil jet yapıyor diye gerçekten hani okurken hadi ya ciddi misin falan kendi kendime güldüm yani. Aslında bir Gurur gülümsemesiydi. Yani işin özü kıymetli dostlar, merak etmeyin. Oluyor, oluyor. Hani yani ABD'li YouTuber'ın videosunu izlediğimde, yorumlara baktığımda hani şunu fark ettim. Türkiye olarak aslında biz gerçekten de çok büyük şeyleri başarmışız. Bakmayın siz. Ülke gündemimiz bizim sürekli değişkendir. Bizim ülkemizdeki gündem, yapılan başarıları, gerçekleşen fedakarlıkları çok çabuk unutur. Ben bu konuda yani açık konuşayım. Mühendislerimiz, teknik personellerimiz yeteri kadar konuşulmuyor bile. Ben şimdi her videomda diyorsunuz işte Bayraktar'ı anlatıyorsun Kaan, işte Anka'yı anlatıyorsun Kaan anlatıyorsun. Biz bunları anlatmayacağız da kime anlatacağız yani? Ben kendime bir borç bildim. Bu yola zaten ondan dolayı çıktım. Tıkır tıkır işler işliyor. Moraliniz, modunuz filan öyle Türkiye gündeminin içerisine sıkıldıysa açın şöyle güzel bir savunma sanayi haberi. Hatta konu belli olursa da tadından yenmez. Keyfiniz, modunuz yerine gelsin. Çünkü ben bunları aktarırken bizzat sizlere enerjimi gönderdiğimi hissediyorum. Sizlerden gelen yorumlarda Allah razı olsun. Bu şekilde mutlu olalım, gururlu olalım, umutlu olalım. İnşallah çok daha güzel günler bizleri bekliyor ve zulüm gören özellikle de Filistin, Gazze ve tüm Müslüman coğrafyalar, Doğu Türkistan'ına kadar gelişen Türk savunma sanayisi elbet ki onlara da çölde su gibi yetecektir. Kimse merak etmesin diyorum ve tekrardan hayırlı bayramlar. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.